Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Kütahya ve Eskişehir'de 1. Olağan Kongresi'nde partilileriyle buluştu. Kütahya ve Eskişehir Kongresi'ndeki açıklamalarını ard arda dinleyebilirsiniz.
Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, Eskişehir İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, bugün bizlerle beraber olan çok değerli Odunpazarı Belediye Başkanımız, Türkiye'nin farklı illerinden gelip yine aramızda bulunan değerli konuklar, değerli diğer illerimizin il başkanları, ulusal ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Eskişehir Teşkilatımızın birinci olağan il kongresine hoş geldiniz diyorum. Devletin görevi değerli arkadaşlar, gençleri korkutmak olamaz. Devletin görevi gençlerin haklarını korumak. Devlet bununla mükellef. Düşünen, düşüncesini ifade eden, konuşan, tartışan, eleştiren, birbirini dinleyen bir Türkiye için biz yola çıktık. Gençlerimiz için, gençlerimizle beraber yola çıktık. Ve biz gençlerle yan yana yürümüyoruz arkadaşlar. Biz gençlerimizin arkasından yürüyoruz. Bizim politikamız bu. Gençler Türkiye'mizin yarın değil. Gençler Türkiye'mizin bugünü. Bugünü. Bazen hep öyle diyorlar yarın. O yarın çok uzak, oraya bakmayın. Bugün, bugün. Gençler Türkiye'mizin bugünü. Bakın bizim biliyorsunuz partimizin tüm organlarında gençlik kotası var. Bizim gençlik kollarımız yok ama gençlik kotamız var. Gençlik kotası ne demek? Bütün karar alma mekanizmalarında en az %20 oranında genç arkadaşımız olmak zorunda. Böyle sağ kol, sol kol değil. Ana gövdede gençler var. Bu şekilde kurduk partimizi. Ve %20 gençlik kotamızla birlikte Türkiye siyasetinde artık bu değişimin adının Deva Partisi olacağını da ifade ettik. Gençleşmeyi önce kendi partimizden sağladık. Değerli arkadaşlar, gençliğimizin dinamizmi ve gücü, hayal ettiğimiz özgür, adil ve demokrat ve aynı zamanda da müreffeh bir Türkiye'nin güvencesi. Deva Partisi olarak gençlerimiz için başta eğitim olmak üzere her alanda fırsat eşitliğini ve özgürlükleri önce bir garanti altına alacağız. Gençlerimiz maalesef bugünün Türkiye'sinde artık ülkeyi terk etmek istiyor. Bu ülkenin sorunlarını çözmek istiyorsak öncelikle bu ülkenin gençlerinin niçin Tam 4'te 3'ünün yurt dışında yaşamak istediğini sorgulamak zorundayız. Bu ülke onlara bir şey yapıyor ki gitmek istiyorlar, kaçmak istiyorlar. Ve bir şey yapıyor ki bu ülkede kendi yarınlarını görmüyorlar. Her gün bize yerlilik ve millilik anlatanlara şimdi ben buradan seslenmek istiyorum. Değil mi? Yerli, milli diye yatıp kalkıyorlar her gün. Siz gençlerimizi öyle bir noktaya getirdiniz ki gençlerimiz yarınlarını artık kendi vatanlarında kurmak istemiyor. Bu mudur yerlilik? Bu mudur millilik? Bu mudur milliyetçilik? ÖTV var biliyorsunuz, ÖTV, özel tüketim vergisi. Ya bazı ürünlerde gerçekten iş çığırından çıktı. Son derece yüksek oranlardan bahsediyoruz. Otomobilde %220 ÖTV'den bahsedebilir misiniz? Böyle bir başka ülke daha var mı? Yani fiyat 100 liraysa 220 lira daha ÖTV ekleniyor. 100 artı 220 ediyor 320. 320'nin üzerine bir de %18 KDV ekleniyor. Fiyat bu. Şimdi bunların hepsinin değerli arkadaşlar bir dengelenmesinin zamanı gelecek. Vergi gelirlerinin adil ve mantıklı bir şekilde toplanması lazım ve biz tüm bunların rasyonel ve akılcı bir çerçevede yeniden gözden geçirileceğini buradan ifade ediyoruz. Gençlerimiz artık birbirleriyle Silivri soğuktur diye şakalaşmaya başladı. Bir yandan tweet atacak, sonra arkadaşı diyor, dur ya diyor, Silivri soğukmuş diyor. Bunu bu hale getirdiler. Ne kadar trajik durumda olduğumuzun göstergesi bu. Şimdi ben bu düşüncelerimi yazarsam başıma iş alırım diye çekiniyor gençlerimiz. Düşündüğümü yazarsam ne olur ne olmaz. Eli klavyeye gitmiyor. Gece yarısı polis gelir kapımızı çalar. İleride yazdıklarımı işe girerken önüme koyabilirler. Ya bunlar taptaze gençler, lise öğrencileri, üniversite öğrencileri. Ta mezun olup da işe gireceği zaman bugünkü attıkları tweetlerin devlet tarafından izlenip o gün önlerine koyulabileceğinden korkuyorlar, düşünebiliyor musunuz? 16, 17, bilemediğiniz 20-21 yaşlarındaki gençlerimiz bize bunları söylüyor. Ya bırakın gençlerimiz biraz eleştirsinler, biraz mizah yapsınlar. Bütün bu sorunların çözümü çok kolay arkadaşlar. Tek bir harekete badar, tek bir harekete. Özgürlük eğer gelecekse bu ülkeye, şu andaki bu ağır baskı iklimi kalkacaksa bunun gerçekleşmesi inanın bir parmak şıklatmak kadar kolay. Deva Partisi'nin değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, Kütahya İl Teşkilatımızın çok değerli başkanı, değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, Türkiye'nin farklı illerinden gelip bugün bizlerle beraber olan saygıdeğer konuklarımız, il başkanlarımız, sevgili Kütahyalı gönüldaşlarımız, ulusal basınımızın ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten selamlıyor. Kütahya Teşkilatımızın birinci olağan il kongresine hoş geldiniz diyorum.
Hükümetin büyük ortağının partisine mensup bir vekil kalkmış diyor ki kriz yok diyor. Bu millet iş beğenmiyor. Daha dünkü ifade. Gerçekten yazık, günah. Bu milleti fakirleştirdiler. Bu milleti ekmek parası muhtaç ettiler. Bir de kalkıp yine halkı suçluyorlar. Sanki iş çok, iş bol da insanlar iş beğenmiyormuş, çalışmıyormuş. İfade bu. Bu ama neden olur değerli arkadaşlar? Toplumdan kopmaktan olur. Artık halkla kaynaşamıyorlar. Toplumun içine çıkamıyorlar. Şöyle bir çarşı pazar dolaşsalar, şöyle rastgele bir çarşıya girseler, esnafla oturup bir halletseler, bir dertleşseler böyle hatalar yapmazlar. Şimdi sokaklara çıkın. Hele bir çıkın. Şu Kütahya'nın sokaklarında bir dolaşın. Ama öyle eve ekmek getiremiyorum diyene abartma, al keyif çayı iç falan da demeyin. Çünkü biz görüyoruz, yaşıyoruz. Hangi ekmek fırınına gitsek, ekmek parası olmayan vatandaşlarımızın o ekmek fırını sahibiyle, çalışanlarıyla olan diyaloğunu görüyoruz, yaşıyoruz. Bu Türkiye'nin maalesef gerçeği artık. Vatandaşı dinleyeceksiniz. Hele bir halkımızı dinlemeye başlayın, dinleyin de öğrenin. Bu ülkenin ne hale geldiğini, bu ülkeyi düşürdüğünüz durum bir görün. Yoksulluğun geldiği noktayı, açlığın geldiği bir noktayı görün. Biliyorsunuz yine son günlerde Avrupa Birliği'nden de bahsetmeye başladılar. Yıllardır ey Batı diyorlardı değil mi? Haç hilal diyorlardı, haç hilal. Birdenbire Türkiye'nin geleceğini o haç dedikleri yapının içinde görmeye başladılar bir şekilde. Nasıl olduysa 180 derece dönüş. Ve iktidara daha dün gelmiş gibi konuşmaya başladılar. Ama artık bu milletin bunlara kanacak hali yok. Siz iktidara yeni gelmediniz. Avrupa ile, NATO ile, Batı ile kavga eden, ülkeyi içe kapatan, tüm ülkeyi kendi şahsınızı merkeze alarak yöneten sizsiniz. Bu zihniyet nedeniyle ülkemiz fakirleşiyor. Şimdi ben açık sorular sormak istiyorum. Ve millet olarak bunun cevabını almaya hakkımız olduğunu düşünüyorum. Bütün bu yanlış politikalarınızın bedelini sadece bu halk mı ödeyecek? Bu milletin sırtına yüklediğiniz o maliyet, bu işsizlik, bu yoksulluk sadece milletin üzerine büyük olarak mı kalacak? Türkiye Cumhuriyeti böyle U dönüşü yap, 180 derece dön. Sizin bu koskoca ülke deneme tahtanız değil ki. Dene, yanıl, dene, yanıl. Sizin test laboratuvarınız hiç değil. Bir batıdan yanayız, bir değiliz. Merkez Bankası'nın faizi şöyle olsun, yok. 3 tane başkan değiştir, faizi %15'e yüksel. Faiz sebep, enflasyon sonuç de. Üçüncü başkan ilk gün gelsin, yok öyle değil. Tersini söylesin, değiştirsin. Ama bu ülke sizin deney laboratuvarınız değil. Bu ülkenin vatandaşları da kobay hiç değil.